Gel gelelim üstümüzde ne kalmış? EE'yi satmaya denedik, satamadık ama abi 865 M para olmuş. Nasıl olmuş? Şuradaki kutuları mutuları ne var ne yok hepsinden birer tane bıraktım. Geri kalanların alayını kırdım. Ne kırması lan? Sattım sattım. Pardon. Kırmak ne? Yok öyle bir şey. Şunları da hemen kırıyoruz. Alıyoruz bir tane Lego'yu. George da olur. Heros olmaz. Lego ya da George. Alalım gidelim şuradan hemen. Hop hop hop. Boost olur lan. Bak. <laughs> Be ah başka bir şey deseydim var ya. Defansı. Bir kere şu itemden bir kere item alacağım ya. Şu yemden bir kere item alacağım. 5'te 1 bu zarardayız. Ne olsun. Atalım şunları bankaya. Aa, üstümüzde de 16M var. Bak onu saymayı unuttuk ha. Şu busun yeri şurası. Busları da sattım çünkü. Bunları koyduk. Bir dolandırıcılık. Bir dolandırıcılık sezdim sanki. Ha, çakala bak. Al lan bir coin vereyim. Bir coins bir coins'tir. Beni sen de dolandırmış ol al. Aldı mı lan? Almadı mı? Oğlum niye almıyor? Düzenli dolandırıcı. Adam bilgisayarın başında oturmuş dolandırıcılık yapıyor ya. Kabul etsene birader. Kabul et lan. Oğlum kimseye trade attırmam bak sana. Kabul et. Huu. Yemet. Az önce kabul etti ama. Bir boşuna denk getirsem de bir arana teklif etsem şuna ya. Lorke Lorke. Sqadii varsa kazanırız. Vallahi inşallah ya. İnşallah ya. İnşallah. Her şey E8 için biliyorsun. Vallahi Debate haklı çıktı. İstediğin oluyor galiba. Harbi adamın istediği adam bildi ya. Vallahi bildi. Daha bu saatten sonra durmuyoruz abi, durmuyoruz. Full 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 full. Hadi be ulan geldi ya. Dur lan. Öl öl. Ne olur bize kal. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İnşallah bizdedir ha. Çok sıkıntı ya. Da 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 dam. Da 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 dam. Çok çok kötü oldu. Bakalım ne oluyor. <laughs> Hey, dur. Bu arkadaş da Lassa'da mühendis lazım olursa alsınlar beni dedi. Olur. Yani başvurularınızı bana yapabilirsiniz. Tamam söylerim. Aklımda olsun. Yani artık ne sanıyorsa beni. Adam frende al havada kalmasın. İTÜ mezunu %100 İngilizce hangi ildeydin? Meteoroloji malzeme mühendisliği. Kanka yok yok sen çok yanlış anlamışsın. Ben Petlas'ın sahibi değilim lan. Öyle bir şey yok. Nereden çıkartıyorsun bunu? Ben buraya EE8 almaya geldim. Konu nerelere geldi ya? Bu EE8 abi. Adam iş direniyor. Kelin ilacı olsa kendine sürer ya. <laughs> Bu IC'de bekledim ya bir öncekinde. O yok. O hata yok bu <laughs> sefer. Gene her zamanki gibi yerimizi alıyoruz. Standart deneyişimiz 59. dakika 55. saniye gelince 1001, 1002, 1003, 1004, 1005 deyip basıyoruz abi. Evet. Başlıyoruz abi. 45 geçiyor. 55'i görek şurada hele bir. 50, 53, 55, 1001, 1002, 1003, 1004 ve 1005.
Yemedi. Bir yerde yanlış yapıyorum da nerede? 1006 mı desem bir dahaki hafta ya? Hay binini askerde bir saniyeyi 1001 diyor ettiler. Hiçbir işe yaramıyor ya. Demek ki bir saniye 1001 sayarak olmuyor. Ulan bir ol uzman. Ömrümüzü yedin askerde. Burada bile işe yaramadı. O zaman ben NP kırıyorum. O zaman kırıyorum abi. Aldım. Fire Elemental. Etme bunu. Heyecanlandırma beni işte. Oba, PK'ya kaldık. İlk kill benden geliyor. İlk kill benden geliyor. İkinci kill'e koşarken sağ kulvardan. Vallahi çok bir koyayım şuna, ben bir tane daha kill alayım da şuradan. Bu JR'nin PK'sı hiç sarmadı ya. Yani 3-5 tane kestik, ton attılar, bir daha da inmediler. İnin abi, niye inmiyorsunuz ya? Ne güzel PK atıyor işte. Kafa kafaya da aslında partiler. Bizim DB DC oldu, farkında değiller. İki kişi AFK aslında inseler yenerlerdi. Ama işte her şey E8 için. Gene XP'mizi kaybettik paşalar gibi. Aldık iki tane silver'ımızı. Şunları atalım bankaya. Şunları da koyalım. 880M paramızla uçup gidelim bu diyardan. EE8 satan yok ya. İşin en zor kısmı parayı toplamak diye düşündük de öyle değilmiş. Bulacağız inşallah. Tek tek başım döndü sabah beri ya. Vallahi o pazara bak, bu pazara bak. Dur bir daha bağıralım. Bir de takipçimiz var. Sıkılmadan izlediğim tek videolar, sizde elinize sağlık demiş. What is the box? Abi buradan selam olsun. Enjoy selam vermiş. Sonra öpücük mü gülücük mü bir şey göndermiş. Ona da selam olsun. Bu arkadaş ne demiş? Ya da şöyle yapalım. Kanka güzel teklif veriyordur belki de ben onları satmayla uğraşamam ya. Bak duvar arkasına girdi. Saklandı. Gördüm. Bak bak 80 salla abi. Koşma peşine. 80 salla. <laughs> Abi ona koşulur mu ya? Mermiden hızlı koşamaz ki o. Oturuyor oturuyor. Bak asas kritik spike girecek. Wolf bitiyor. Dikkatli ol. Kase atacağız, tamam mı? Şimdi değil.
Allah kahretmesin ya.
Heho. İşte bu. Bak üstünüze geliyor. Leyla Mor. Leyla Mor. Leyla Mor ve kızdı döndü bana. Çok güzel. Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel. Gel Leyla Mor. Abi köprüde kapışıyorum adamlar ha. Bak iki kişiler. İki kişiler. İki kişiler yetişin beni.
Geliyoruz.
Beni yetişin.
Dur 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 dur.
Yetiş yetiş yetiş. Ben bu adamı keseceğim de bir tane daha var yanında. İki kişi vuruyor bana.
Dur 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 dur.
Çok kötü vuruyorlar abi bana. Abi gelin artık. Gelin abi. Bak kestim ha, kestim. Leyli Mor'u kestim sayılır ya. Vur vur vur. 80 atsana ona. 80 at ona. Çok güzel. Geç öbürüne 80 at. Direkt 80 at. Direkt 80 at. 80. <laughs> <laughs> Bak bak Priest geliyor, Priest. Dark Albatros.
Ha, bir dakika. Dur gel.
Ama bunun asası vardır ha. Asası vardır. Malis hattına göre asası vardır. Uyanık olun. Gel bir geri.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Çok iyi oldu ya. Tabii Ahmet abinin de etkisi fazla. Aynen oturuyor oturuyor.
Bak soldaki, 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 soldaki çak 80'i.
Çakamam.
Yoksa ISTR.
Şimdi.
Ho, bak geç öbürüne, geç öbürüne. Layla Mor. Layla Mor AFK manasını çekiyorum. Çektim. Bas skill'i. Bas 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 bas. KS'ye gitmesin. KS'ye gitmesin.
Dur sen git oyna.
Ta bak işte oğlum o adam tam benim dişim. Tam benim kemiğim. Tam benim etim. Bak. Ha bir de şeymiş lan bu. Aa tohum attı lan. Oğlum bana niye tohum atıyorsun ki? Çok saçma. Mehmet abi arkandayım, arkandayım. Bak onu çektim manasını. Çektim manasını. Ice'li. Oğlum bunlar ne hızlı tohum atıyor lan. Bak aşağı gör.
Gitme. Gitme.
Lan ne gitme oğlum dur ya. Arkadan kıtlarız bir tane dur. Bak şurada birleyeceğim bak bir tane. Alpa gezer midir nedir? Bak en arkada mage gördün mü? Bu donsuz style. Donluymuş lan.
Öldü lan, ne oldu?
Öldü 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 öldü. Ah be öldü öldü.
Öldü lan.
Vur o donsuza, vur o donsuza.
Pres. Kaç kaç pres.
Warrior'dan kaç bir, Warrior'dan kaç. Onlar bizi yakalayamaz abi. Relax.
Yakalayamam. Yok yok sakin ol.
Relax, relax, relax.
Yakalayamam.
Relax. Bana gel. Abi bana gel. Bana gel, bana gel. Bak o mageyi tutun.
Tamam tamam.
Bak MR mıntı. MR mıntı arkada. Arkada şuna bir koy. Tamam onu kestim ben ya. Bu ne yapıyorsun çocuk sen git ya.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. <laughs> Bak şurada bir tane okçu var ya. Chesterfield. Yak ya. Bu Chesterfield değil de. Aa, vur bakayım ona. Vur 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 vur. Düşüyor düşüyor. Benden 800 yiyen. Oo, DB yedim lan. Ana. Bunlar psikopat çıktı. Şuradan ben bir tanesini kıtlatacağım size de.
Tamam yanındayım hadi.
Şu Priest nerede Priest?
Ya.
Priest'ten bir uzaklaşmaları lazım şunların ya. Chesterfield abi. Chesterfield'e devam. Chesterfield'e devam. Arkadaki okçu var ya Azagaili. <laughs> İşte pislik diye ben buna diyorum. Adamlar gidemiyordu yoluna. <laughs> Geliyor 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 geliyor.
Nereye gidiyordu?
Melek kırıntı. Hadi sinirlen de vur bana ya. Hadi kırıntı. Ha şöyle alayım ben senin mananı. CS ile öldüreyim seni işte rahat rahat. Beni yorma.
Ulan kör 1300 vurdu lan.
Beni yorma ya.
Kör.
Direkt bodozlama gir abi. Bodozlama gir.
Gir baba.
Direkt Z skill.
Gir baba.
Olabilir.
Direkt Z skill. Direkt Z skill. Al kendi kürünü masif attılar ya. Şu masif işini kaldırın ya. Bak şu birlediğim Priest var ya, birlediğim Priest. Ona oynayın. O öldü mü hepsi ölür onların zaten. Nereye çekti lan onu? Şu benim yanımdaki warrior var ya, Bizon. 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 Bizon.
Evet.
Abi Z skill. Z skill, Z skill hiç bekleme. Bak Chesterfield okçu, o da bizde. Bak yanda Priest kaldı. Yanda Priest kaldı. O da bizde. O da bizde. Ah be, geç öbürüne. Rulers bizde. Müthişsiniz ya. Müthiş müthiş. Müthiş. En sevdiğim hareketler bunlar ya. Sana şu Priest'e ya. Bas şu Priest'e.
Tamam.
Bas. Bas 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 bas. Aynı anda çek bir manasını. Bir görelim onun herifliğini. Çek şunun masanasını.
Ben de
Bas üstlerine bakayım. Bas. Arkada bak okçusunu kürmür çalışmaya çalışacak. Öyle bir şey yok. Bir daha çek manasını. Bir daha çek manasını. Hadi bakalım. Şimdi 5-3'e kaldığında bakayım, göreceğim ben onu. Gir abi 5-3'e. Gir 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 gir. Mana dolma çeken atsın. Mana dolma çeken atsın. Hiç mana falan bırakma yanında. Hadi göreyim o paşalığını senin ya. Geliyor bir tane daha. Şuna ben girişine bir 80 koyayım da aklı çıksın ya. <laughs> Of, öldü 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 öldü. Ah! Öl lan. Ah! <laughs>
ölmeyeceğim diyor. Alan dışı.
Onu o saatten sonra ölmeme gibi ihtimali yok ya. Arkada
Aa 80 80 80 abi, onlara yok şey, 80 direkt 80 ya. Direkt 80 abi direkt.
Ya oğlum hani kesmeyecektik adamları.
Abi biz kesmeyeceğiz ki, 80'e ölüyor ama.
Ben ne yapayım diyorsun ha.
Ben ne yapayım?
haberin olsun.
Bana bak. Şu Frank Rover var ya, Frank Rover. Birledim bak okçu. Gördün mü onu? Bak birlediğim okçu.
Göremedim.
Vur abi ona.
He, gördüm.
Vur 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 vur. Düştü. Düştü. Ah be bak magesi çekiyor. Bas üstlerine abi şimdi. Bas bas bas. Priest bak. Priest'in elini kırdık. Hadi o bizde. Hadi ah be. Ah be. Geliyor geliyor üstüne geliyor.
Bir de yok.
Üstüne geliyor. Mırıntı mıydı? Oğlum artık çık git CZ'den. Sen niye diretiyorsun ki ya?
Oğlum bu buradan ileride gidemiyor herhalde ha.
He burada onun mevkisi burası. Buradan sorumlu.
İyi.